Burası, dünyanın sonu gibi ama belki de başlangıcı. Beyaz, sessiz ve cansız görünen bu kıta, binlerce yıldır dillerde dolaşan bir efsanenin ta kendisi olabilir mi? ANTARKTİKA sadece soğuk bir kıta değil. Aynı zamanda bilimin sınandığı, mitolojilerin yankılandığı ve komploların en derin kuyulara saklandığı bir yer. İşte bu videoda, ısınan kameralarla değil, soğuyan mantıkla, hayal gücüyle ve tarihle Antarktika'nın altına ineceğiz. Antik dünyanın hayali kayıp güney kıta. Milattan sonra yüzlü yıllar. Claudius Ptolemeus, İskenderiye'de parşömenler arasında bir hipotez kurar. Güneyde bilinmeyen dev bir kara parçası var. Buna Terra Australis Incognita denir. Bilinmeyen güney toprakları. Henüz ANTARKTİKA diye bir kıta haritalarda yoktur ama düşüncede vardır. Ptolemeus bu fikri, dünyanın denge teorisine bağlar. Aristo'ya göre dünya yuvarlaktır ve dengede kalabilmesi için kuzeyde kara varsa güneyde de olmalıdır. Bu düşünce bin beş yüz yıl boyunca haritaları etkiler. bin beş yüz on üç, Piri Reis. Osmanlı kartografı, Güney Amerika'nın alt kısmını uzatarak, günümüzde ANTARKTİKA sandığımız bir çizim yapar. Harita gizemlidir. Modern komplo teorileri buradan çıkar. Ama aslında çizilen yer Patagonya'dır. bin beş yüz otuz bir, Orontius Fine. Çizdiği buzsuz güney kıta haritası, günümüzde buzlar altındaki ANTARKTİKA ile neredeyse örtüşür. Ama nasıl olur? bin dokuz yüz doksanlarda radar teknolojisiyle bile kıtanın şekli yeni ortaya çıkmışken, bin beş yüz otuz birde bu mümkün müydü? Antarktika'nın unutulmuş yüzü yeşilden buza. Antarktika'yı düşündüğünüzde aklınıza ne geliyor? Kar, buz, sonsuz beyazlık, donmuş ölüm mü? Peki ya buranın bir zamanlar yemyeşil ormanlarla kaplı, nehirlerin aktığı, dinozorların yaşadığı verimli bir cennet olduğunu söyleseydik? altmış altı milyon yıl önce, Kretase dönemi sonu. ANTARKTİKA o zamanlar izole bir kutup değil, Gondwana süperkıtasının bir parçasıdır. Sıcaklık yazın yirmi beş dereceye kadar çıkar. Kışları bile sıfır derecenin üstündedir. Dev eğrelti otları, kozalaklı ağaçlar, yağmur ormanları. Dinozorlar bu bölgede yaşamaktadır. Bu kıta, günümüzün aksine yaşayan, sıcak, canlı dolu bir habitat. Felaketin gölgesi, Yucatan asteroidi. altmış altı milyon yıl önce, Meksika'daki Yucatan'a çarpan on on beş kilometre çapında dev bir göktaşı, gezegeni sarstı. Çarpışma, yüz milyon megatonluk bir enerji açığa çıkardı.
Atmosfere yükselen sülfür ve toz, güneşi perdeler. Tüm gezegende nükleer kış başlar. Dinozorlar da dahil, Antarktika'daki canlılar büyük ölçüde yok olur. Ve kıta yalnızlaşmaya başlar. Tektonik ayrılmalar ve soğumanın başlangıcı, elli otuz dört milyon yıl önce. Gondwana parçalanır. ANTARKTİKA, Güney Amerika ve Avustralya'dan kopar. Drake geçidi açılır, Güney Amerika ile ANTARKTİKA arasında soğuk okyanus akıntıları başlar. ANTARKTİKA artık sıcak su akımlarından tamamen izole olur. Atmosferdeki karbondioksit oranı da düşer. Sonuç, kıta hızla soğumaya başlar. Bir zamanların ılık ormanları şimdi kar fırtınalarıyla sarsılan bir mezarlık. Buz çağının doğuşu, otuz dört on dört milyon yıl önce. Kar yağışları artar. Kalıcı buz tabakaları oluşur. Dağlar, göller, ormanlar buzun altında yutulur. Buz kalınlığı bazı yerlerde dört nokta sekiz kilometreye ulaşır. Günümüzde ANTARKTİKA, dünyanın en büyük tatlı su rezervinin yüzde yetmişini içerir. Eğer bu buzlar tamamen erirse, deniz seviyesi altmış metre yükselir. Bilim ne diyor? iki bin on yedide West Antarktika'dan alınan tortu örneklerinde doksan milyon yıl öncesine ait yağmur ormanı fosilleri bulundu. Polenler, sporlar ve kök ağları tespit edildi. Bu fosiller, kıtanın bir zamanlar Amazon gibi zengin bir yaşam alanı olduğunu kanıtladı. ANTARKTİKA bir zamanlar Amazon'du. Şimdi ise bir buz tabakasına mühürlenmiş tarih kütüphanesi. Kar ve buzun içindeki zaman, günümüz. sekiz yüz bin yıllık buz çekirdekleri çıkarıldı. Karbon, oksijen ve gaz oranları analiz edilerek geçmiş iklimler yeniden modellendi. ANTARKTİKA artık, geçmişin şifresini çözen bir jeolojik kara kutu gibi. Her kar kristali, bir zamanın tanığı. Her buz çekirdeği, milyonlarca yıl öncesinin havasını saklıyor. Antarktika'nın geçirdiği bu devrim sadece kıtanın değil, insanlığın da geçmişini sorgulamamıza yol açıyor. Eğer bu kadim topraklar bir zamanlar yaşanabilir bir cennetse, o zaman sormalıyız, buzların altında başka neler gömülü? Buzun altındaki dünya göller, naziler ve dünya dışı izler. Antarktika'nın yüzeyi beyaz olabilir ama altı karanlıktır.
Vostok Gölü, on beş milyon yıllık mühürlü bir zaman kapsülü. dört kilometre kalınlığında buz tabakasının altında. iki yüz elli kilometre uzunluğunda, beş bin dört yüz kilometre kare yüzey alanı. üç derecede sıvı halde su. İçinde on beş milyon yıl izole kalmış yaşam formları. Güneş görmemiş bir ortamda. Jeotermal ısı ve yüksek basınçla sıvı kalmış. Sıvı ortam, potansiyel mikroorganizma yaşamı için dünya dışı gezegen analoğu. Bilim insanları Vostok Gölü'nde sadece canlı aramıyor. Onlar, buzların içinde kaybolmuş bir medeniyetin yankılarını da arıyor olabilirler mi? Organizma kırk altı B bilimin sustuğu nokta mı? iki bin on ikide sızan iddialara göre, Rus araştırmacılar, gölün içinde on dört kollu dev bir mürekkep balığı ile karşılaştı. Bu yaratık iddiaya göre felç edici zehir salgılıyor. Kamuflaj yapabiliyor. Kolunu koparıp bağımsız olarak hareket ettirebiliyor. Elimizde bilimsel kanıt yok. Ama soru şu, neden hiçbir ülke bu iddiayı açıkça çürütmedi? Olay ne doğrulandı ne de yalanlandı. Tam anlamıyla bilgi karartması. Buzun altında sadece canlılar değil. Belki de yüzeye çıkmasını istemedikleri bir şeyler var. Nazilerin Antarktika'daki izi, Yeni Berlin söylentisi. bin dokuz yüz otuz sekiz Nazi Almanyası, Antarktika'ya Neuschwabenland adında bir keşif gemisi gönderdi. Amaç, balina yağı değildi. Asıl amaç, haritalama, yeraltı mağara sistemlerinin tespiti, askeri üs planlaması. Uydu keşif uçuşları sırasında birçok yere işaret bırakıldı. Gemi on beş bin kilometre karelik alanı sahiplendi. Ama asıl efsane burada başlıyor. Yeni Berlin Üssü, Base iki yüz on bir efsanesi. Söylentiye göre, savaşın son döneminde seçilmiş bilim insanları ve S S subayları buraya taşındı. ANTARKTİKA'da dev mağaralar ve jeotermal sıcaklık sayesinde yeraltı kolonisi kuruldu. Bu üs Alman teknolojisinin gelişmiş formunu saklıyor, yerçekimiyle oynayan uçan diskler. bin dokuz yüz kırk beş sonrası, bazı Nazi belgelerinde ANTARKTİKA sevkiyatı, gölaltı üs gibi ifadeler geçiyor. Gerçek mi, değil mi? Savaş kaybedildi ama belki de plan yeryüzünü değil, buzaltını kazanmaktı. Operation High Jump Amerikan gözdağı mı, felaket mi?
bin dokuz yüz kırk altı Amerika Birleşik Devletleri, Amiral Byrd komutasında on üç gemi, dört bin yedi yüz askerle Antarktika'ya çıkarma yaptı. Görünürde eğitim tatbikatı. Gerçekte devasa bir askeri operasyon. Sadece sekiz hafta sürdü. Bazı kaynaklar, bilinmeyen hava araçları tarafından donanmanın saldırıya uğradığını öne sürdü. Byrd'ın sözleri basına yansıdı. Amerika, yeni bir düşmana karşı hazırlıklı olmalı. Bu düşman kutuplardan gelebilir. Bu cümle daha sonra sansürlendi. Kiminle savaşıyorduk? Buzlarla mı? Yoksa onların altındaki bilinmeyenle mi? Uluslararası sessizlik ANTARKTİKA Antlaşması gerçeği örtüyor mu? bin dokuz yüz elli dokuz on iki ülke bir araya gelir. ANTARKTİKA Antlaşması imzalanır. Amaç, kıtayı sadece bilimsel araştırmalara açmak. Gerçekte, askeri üs kurmak yasak. Yeraltı madenlerini çıkarmak yasak. Kalıcı yerleşim kurmak yasak. Ama neden? Nükleer silah mı saklanıyor? Kayıp uygarlık kalıntıları mı? Eski uzaylı teknolojileri mi? Yoksa hepsi mi? elliden fazla ülke imza attı ve hiçbiri bugüne kadar bu antlaşmanın dışına çıkmadı. Kimse neden sorusunu yanıtlamıyor. Çünkü belki de cevap u çok büyük. ANTARKTİKA. Belki de sadece bilimle açıklanamaz. Belki de o, insanlığın gizli hafızasıdır. Buzun altına gömdüğümüz ne varsa orada bekliyor. Ve belki de bu yüzden hiçbir ülke onun buzlarını tam anlamıyla kıramıyor. Kozmik ANTARKTİKA, buzun altındaki evren. Bazen bir kıta sadece kıta değildir. Bazen bir kıta, evrenin kalbidir. IceCube nötrino gözlemevi gözü görmeyen ama gören bir tüneller ağı. Konum, Güney Kutbu, iki bin beş yüz metre kalınlıktaki buz tabakasının tam ortasında. Amaç, nötrino denilen hayalet parçacıkları yakalamak. Altyapı, seksen altı dikey kuyu, her biri bir kilometre derinliğinde. Her kuyuda altmış adet fotosensör ışık dedektörü. Tüm sistem, bir kimlik buz hacmini tarıyor. Nötrinolar nedir? Işık hızında yol alan, neredeyse hiçbir maddeyle etkileşime girmeyen parçacıklar. Evrenin en uzak köşelerinden bile dünyaya ulaşabilir. Kara deliklerden, süpernovalardan, galaksilerin merkezinden gelirler. Işık bile saptırılabilir ama nötrino doğrusal bilgi taşır. Yani IceCube, aslında bir zaman ve bilgi teleskobudur. Ve onun bakışı evrenin perdesini kaldırır.
N G C bin altmış sekiz kırk yedi milyon ışık yılı uzaktan gelen mesaj. iki bin yirmi ikide IceCube bu galaksiden gelen seksen nötrino tespit etti. N G C bin altmış sekiz, bir aktif galaktik çekirdek, kara deliği beslenen bir galaksi. Bu parçacıkların yola çıkması yaklaşık kırk yedi milyon yıl sürdü. Yani biz o parçacıkları yakaladığımızda, dünyada henüz insanlar yoktu. Antarktika'da yakalanan bu nötrinolar sana kırk yedi milyon yıl önce bir yıldızın ölümünü fısıldıyor. Kıta, sadece geçmişe değil, evrenin tarihine de açılan bir arşiv. ANTARKTİKA ve kozmik bilinç teorileri. Birçok alternatif düşünce sistemine göre, Antarktika'daki yoğun kristalize buz tabakası, rezonans alanı gibi çalışıyor. Nötrinoların ve elektromanyetik sinyallerin bu bölgede akustik iz bırakabildiği öne sürülüyor. Yani kıta, tıpkı bir caddesi gibi kodlanabilir bir yapı. Özellikle bazı ezoterik öğretiler, örneğin Teosofi, Antroposophy, Antarktika'nın dünyanın alt belleği, zaman dışı bilgi alanı olarak tanımlandığını söylüyor. Burası sadece bir kıta değil, bir kayıt cihazı olabilir. Ama kimin kaydını tuttuğunu bilmiyoruz. Uzaylı söylentilerinin Antarktika'ya odaklanması. Yoğun manyetik sapmalar. Doğal frekans bozulmaları. Uydu görüntülerinde tespit edilen geometrik yapılar. Buzun içine gömülmüş dairesel cisimler. Uydu iki bin on iki ve iki bin on yedide Google Earth'te tespit edilen üçgen cisimler. Bazılarına göre Antarktika'daki kazazedelerin gemileri. Tüm bunlar kuşkulanmak için geçerli sebepler. Büyük sessizlik devletlerin konuşmama sebebi. ANTARKTİKA Antlaşması, bin dokuz yüz elli dokuz üzgün yüz. Hiçbir ülke egemenlik ilan edemez. Askeri faaliyet yasak. Maden çıkarımı yasak. Kamp kurmak bile sıkı denetim altında. Bütün büyük güçler burada üs kurdu. Ama hiçbiri keşiflerin detayını açıklamıyor. Çünkü belki de ellerindeki bilgi, İnanç sistemlerini, bilim tarihini ve jeopolitik dengeyi yerle bir edecek kadar büyük. ANTARKTİKA yıldızlardan gelen mesajları okuyan bir kıta. Ve belki de onun buzları, bizim ne kadar küçük olduğumuzu değil, Ne kadar eski ve bağlantılı olduğumuzu anlatmak için hala bekliyor. Antarktika'nın altında ne var? Kayıp kültürler ve buzaltı mimarisi. Bazen sorular, cevaplardan daha değerlidir. Çünkü bazı cevaplar insan zihnine fazla gelir. Gambertsev Dağları buz altındaki Himalaya. Doğu Antarktika'nın altında. Yaklaşık bin iki yüz kilometre uzunluk. üç bin metre yüksekliğe ulaşan zirveler. Ama üzeri altı yüz metre buzla kaplı. Bu dağlar hiçbir zaman yüzeye çıkmamış. Yani erozyon geçirmemiş, tam anlamıyla ilk günkü gibi korunmuş. Peki neden önemli? Çünkü dağların iç yapısı, tektonik zamanları aşıyor. Bilim insanları, dağların jeolojik olarak orada olmaması gerektiğini söylüyor. Altında mağara sistemleri ve sıcak hava boşlukları olabilir. Sıcaklığın sıfırın altına düşmediği, ısının yerden geldiği boşluklar. Bir tür doğal sığınak mıydı? Yoksa bilinçli olarak kullanılmış yerleşkeler mi? Geometrik yapılar, buzun altından yükselen tarih. iki bin on iki NASA Landsat görüntüleriyle fark edilen eş merkezli yapılar. yüz yirmi iki metre çapında. Ellsworth Dağları yakınlarında. Mükemmel simetriye sahip dairesel yapı. Doğal mı? Buzul erozyonu mu? Yoksa eski bir medeniyetin bilinçli inşası mı? İddialar. Antik tapınak kompleksi. Sarmal yerleşim planı. Donmuş ziggurat tasviri. Doğa bazen muazzam yapılar üretir. Ama bazen mimar doğa değil, bilinçtir. Antarktika'daki piramitler yapay mı, doğal mı? iki bin dokuzda uydu görüntülerinde üç adet eşit açılı zirve tespit edildi. Taban oranları ve yüksekliği, Giza piramitleriyle benzerlik taşıyor. Buz eridikçe yapılar daha belirgin hale geliyor. Arkeoastronomlara göre, zirveler Orion kuşağı ile hizalı olabilir. Mısır piramitleriyle aynı düzende yerleşim anlamına gelir. Bilim dünyası bu iddiaları, doğal buz formasyonları olarak tanımlıyor. Ama bu doğallık aşırı simetriyle çelişiyor. Eğer bu yapılar gerçekten piramitse, medeniyet tarihini on iki bin yıl değil, yüz yirmi bin yıl geriye götürür. Atlantis ve ANTARKTİKA yer değiştiren kıta teorisi. Charles Hapgood'un kutup kayması teorisi, bin dokuz yüz elli sekiz. ANTARKTİKA, bir zamanlar daha kuzeydeydi. Lıman, yaşanabilir bir iklimi vardı. Bir felaket sonucu, kutup çizgisine kaydı ve dondu. Platon'un Atlantis'i.
Büyük bir kıta, bir felakette batmıştı. İleri bir medeniyet, jeometrik şehir planlaması, bilgi aktarımı. Hapgood ve takipçilerine göre Atlantis, Antarktika'nın ta kendisiydi. Bilim, kıtaların bu kadar hızlı kayamayacağını söyler. Ama bazı veriler kutup ekseninde ani değişimlere işaret ediyor. Younger Dryas, on iki bin sekiz yüz yıl önceki iklim felaketi. Atlantis sadece kaybolmuş bir şehir değil. Belki de hala orada, yalnızca buzun altında nefes alıyor. Buz altındaki bilinç ANTARKTİKA bir zihin aynası mı? Carl Jung'un kolektif bilinçaltı teorisiyle bağ kuran araştırmalar. Antarktika'daki yapılar, insanlığın evriminden çok önce planlanmış olabilir. Bu yapılar, insan eliyle değil, zihinsel rezonansla oluşmuş olabilir. Kristal yapıdaki buz, bilgiyi depolayan bir alan olabilir mi? Tibet kaynaklı eski metinlerde, dünyanın kutuplarında uyuyan devler olduğu yazılı. Bazı gnostik inanışlarda, bu devler, insanlığın evrimini tetikleyen ilk bilinçlerdir. Buzun altında yalnızca taş, su ve tarih yok. Belki de orada, İnsanlığın unutmayı tercih ettiği ama bilincin asla terk etmediği bir şey var. ANTARKTİKA, donmuş bir kıta değil. ANTARKTİKA, donmuş bir soru. Ve belki de bu yüzden, insanlık hala cevap vermeye hazır değil. Gerçek neydi, kurgu neydi? Buzun altında saklanan cevaplar. Kimi zaman en büyük sır, gerçeğin içindedir. Ama biz ona M I T deriz. Çünkü inanırsak, değişmemiz gerekir. Bilimin sınırları gerçek mi, izin verilen mi? Bilim, ölçülebilir olanı kabul eder. Ama Antarktika'daki keşiflerin çoğu ölçülmemiştir. Yüzeyde yetmiş araştırma istasyonu olmasına rağmen, kıtanın yüzde doksan beşi hala fiziksel olarak keşfedilmemiştir. Radar görüntülerine ulaşılıyor. Jeotermal ısı haritaları çıkarılıyor. Ama açıklamalar belli sınırlar içinde yapılıyor. Peki, bilim neden her şeyi söylemiyor? Yoksa bazı gerçekler, toplumun kabul eşiğinin ötesinde mi? Komplo mu, gerçeğin fısıldanan hali mi? Organizma kırk altı B'nin hiçbir zaman resmi olarak yalanlanmamış olması. Nazi belgelerinde geçen Base iki yüz on bir ifadeleri. Operation Highjump'taki sessiz geri çekilme. Google Earth'te tespit edilen eş merkezli yapılar ve piramitimsi buz örtüsü. Hepsi tek başına bir delil değildir belki. Ama birlikte okunduğunda bir model oluşturur.
Gerçeğin yarısı kanıt, diğer yarısı sessizliktir. Ve Antarktika'da bu sessizlik çok derin. İnsanlık öncesi bilinç teorisi zamanın dışındaki ses. Ezoterik geleneklerde buz bir metafordur. Unutulmuş bilgi, zamana mühürlenmiş bilinç. Eski Tibet kaynaklarında ANTARKTİKA, sessiz şehir olarak geçer. Aborjin mitlerinde dünyanın kalbi buza saklandı denir. Tevrat dışı İbrani metinlerinde kutup kapıları kavramı bulunur. Kur'an'da geçen, duvarla çevrili kavim, Yecüc Mecüc için bazı teoriler, Antarktika'yı olası bir hapsedilmiş alan olarak sunar. Eğer hafıza yalnızca beyinde değilse, eğer tarih sadece kitaplarda değilse, ANTARKTİKA, zamanın dışındaki ilk kayıttır. Birlikte sessizlik uluslararası kararlaştırılmış unutuş. bin dokuz yüz elli dokuzdan beri ANTARKTİKA Antlaşması uygulanıyor. Hiçbir ülke bu bölgeyi sahiplenemiyor. Ama aynı zamanda hiçbir ülke tam olarak açıklamıyor. Yüzlerce akademik keşif var ama en ilgi çekici keşiflerin çoğu ya sansürlü yayınlarda kalıyor ya da sadece askeri raporlarda belgeleniyor. Neden herkes sustu? Çünkü herkesin bildiği bir sır, tek kişinin konuşmasıyla yıkılır. Bilinç bir kıta gibidir, görünenin altında katmanlar vardır. ANTARKTİKA bilimsel bir araştırma alanı. Jeolojik bir dev. Siyasi bir denge noktası. Ama belki de hepsinden öte bir metafordur. İnsanlık, kendi buzullarını kazmaya cesaret ettiğinde, belki de ilk kez kim olduğunu gerçekten anlayacak. Buzun altındaki gerçek, sadece tarih değil. Oradaki biziz. Unuttuğumuz biz. Bastırdığımız biz. Ve artık dinlemek zorunda olduğumuz biz. Bu video, Antarktika'nın sırlarını çözmedi. Ama belki de olması gereken tam olarak bu. Sorular sormak, cevaplardan korkmamayı öğrenmek. Çünkü her buz parçası eridiğinde, bir parça geçmiş yeniden doğar. Selman'ın Rafı, na abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ve unutma, gerçekler buz gibidir. Eridiğinde ya seni boğar ya da seni özgür bırakır.